Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine soru cevapla devam edeceğiz arkadaşlar. Milli Eğitim'in hazırlamış olduğu örnek sorulardan devam edeceğiz. Evet, bir de birden başlayalım arkadaşlar. Seçeneklerde verilen ayetlerden hangisi yukarıda verilen paragrafa örnek olamaz? Evet arkadaşlar, paragrafta Allah'ın her şeyi belirli bir ölçü, düzen, plan dairesinde yarattığından bahsetmektedir. C şıkkına bakacak olursak Allah samettir. Yani samet demek her şey ona muhtaçtır, o hiçbir şeye muhtaç değildir. Bununla ilgili bir bilgi olmadığı için cevabımız C şıkkı olacaktı. Evet arkadaşlar, burada da e, bu, buna göre şu öncülleri paragrafa eşleştireceğiz. Bakalım, güneş de kendi yörüngesinde akıp gitmektedir. Birinci öncülümüz var. Daha sonra ayın evreleri varmış arkadaşlar. İkinci öncülümüz de var. E, gece ve ne güneş aya yetişebilir ne de gece gündüzü geçebilir. Yani birbirini takip eder. Bu da var. Her biri bir yörüngede yüzmektedir. Yani belli bir plan çerçevesinde hareket eder arkadaşlar. Bu da var. Cevabımız D şıkkı olacak. Üçüncü soruda arkadaşlar hangisi doğru değildir? Doğru kabul edilemez. Ona bakacağız. İnsan dünya sahnesinde kendine kaderi tarafından biçilmiş rolü oynayan oyuncu gibidir. Arkadaşlar insanın cüz'i iradesi olduğu için bu öncül yanlıştır. Ali olmayanları çıkardık. Direkt Ayşe'ye bakalım. Derslerde başarılı olmak için öncelikle üzerimize düşen görevi yerine getirmeliyiz. Ayşe doğru demiş. Demek ki sadece Ali yanlış söylemiş. Arkadaşlar dördüncü soruda dördüncü öncüle bakalım. Allah insanlara kutsal kitaplar ve peygamberler göndererek iyiyi, kötüyü, doğruyu, yanlışı bildirmiş. Ancak seçme, tercih etme konusunda özgür bırakmamıştır demiştir. Bu cümle yanlıştır arkadaşlar. Bırakmıştır. Beşinci soruya geçecek olursak bu öncülleri yasalarla birleştireceğiz arkadaşlar. Her canlı sudan, Allah her canlıyı sudan yarattı. Zaten bunu hemen söyleriz. Biyolojik yasa. Onun varlığının delillerinden biri de denizde dağlar gibi yüzen gemilerdir. Suyun kaldırma kuvveti fizikseldir arkadaşlar. Biyolojik ve fiziksel çıktı en başta. Bu değil, bu değil, bu da değil. Cevabımız A şıkkı. Diğerlerini okumaya bile gerek yok. Altıncı soruda arkadaşlar e, Peygamberimizin Hazreti Ebubekir'le Sevr mağarasında saklandığı, e, Allah'a dayanıp güvendiği ve sabırla e, oradan kurtulmayı beklediği anlatılmaktadır. Cevabımız da tevekkül ve sabırdır arkadaşlar. Rızıkla ilgili bir bilgi yoktur. Ee, ömürle de yoktur. Cevabımız A şıkkı. Yedinci soruya geçtik arkadaşlar. Ee, Nasrettin Hoca'nın bu fıkrasında arkadaşlar bize şık, e, şundan bahsetmektedir. İsterseniz okuyalım. Nasrettin Hoca bir gün samanlıkta eşeğinin semerini tamir etmek üzere eline iğneyi alır ve semeri dikmeye başlar. Derken iğne elinden düşer, ahırın dışına çıkar ve iğneyi aramaya başlar. Hocayı görüp de merak edenler de iğneyi arama kervanına katılır. Epey zaman geçmesine rağmen iğne bulunamamıştır ama mahalle, mahalleliler de bulmayı gurur meselesi yapmıştır. Öyle ya, bunca mahalleli nasıl olur da iğneyi bulamaz. Bir yandan da söylenmeler başlamıştır.
Bir hayli zaman geçtikten sonra mahallenin biri aklına hocaya şunu sormak gelir. Hocam sen tam olarak iğneyi nerede düşürmüştün? Hoca iğneyi ahırda düşündüm, düşürdüm deyince köylünün gözü fal taşı gibi açılır. Biraz da kızgınlıkla yahu hoca ahırda kaybettiğin iğneyi bize niye sokakta aratırsın? Hoca da sakin bir şekilde ama orası pek karanlık demiştir. Evet arkadaşlar, buradan çıkarabileceğimiz sonuç nedir? Sorumluluklarımızı zor da olsa doğru yerde ve zamanda yerine getirmeliyiz. B şıkkı olacak. sekizinci soruda arkadaşlar doğru yanlış bölümünde kaç tane hata yapıldı onu bulacağız arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de adı geçmeyen peygamberlerden biridir Hazreti Musa. Yanlış demiş, evet adı geçer. Bu öncül doğru olacak. Kendisine Tevrat isimli kutsal kitap gönderilmiştir. Yanlış demiş arkadaşlar, doğru olacak. Bu bilgi yanlış. Soyu Hazreti İbrahim'in soyuna dayanır. Doğru. Evet, bu bilgi de doğru arkadaşlar. Eee Firavun'un sihirbazlarını Allah'ın izniyle mağlup etmiştir. Bu da doğru arkadaşlar. İsrailoğullarına peygamber olarak gönderilmiştir. Yanlış demiş. Doğru olacaktı arkadaşlar. Bu öncülde yanlış. İki tane çıktı. Cevap B şıkkı. dokuza geldik arkadaşlar. E, Ayetel Kürsi ile ilgili bir soru bu. E, hangisi yanlıştır? Yani yerlerini değiştirdiğimizde hangisi e, düz... Soruyu okuyalım. Allah'ın sıfatlarıyla ilgili verilen tabloda yapılan yanlış eşleşmenin düzelmesi için hangi işlemin yapılması gerekmektedir? Bunu soruyor bize arkadaşlar. Ee, şöyle bakalım bir. Kayyum arkadaşlar canlı ve diri değildi değil mi? Kayyum her şeyi yönetendir arkadaşlar. Hay canlı ve diridir. Kayyumla hay yer, hay yer değiştirirse sorumuz doğru olacaktır. Cevabımız C şıkkı. Evet, onuncu soruya geçelim arkadaşlar. Paragrafta verilen en genel düşünce hangi seçenekte verilmiştir diye bir soru var. Hazreti Muhammed Müslümanları yardımlaşma ve dayanışma konusunda bir bedenlerin organlarına benzetmiştir. Evet arkadaşlar, bu cümleyi görünce zaten e, zekat ve e, sadaka konusunu anlatırken arkadaşlar en başta bunu görmüştük. Yardımlaşma ve dayanışma bir bedenin organlarına benzetmek neydi? İslam'ın yardımlaşma ve dayanışmaya verdiği önemdi arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. on bire geldik. Tablonun doğru yanlış bölümü sırasıyla nasıl doldurulmalıdır? Sadaka ibadeti ile ilgili arkadaşlar. Bu ibadeti yerine getirmek için nisap miktarı gerekmez. Evet, nisap miktarı zekatta gerekir arkadaşlar. Bunda gerekmez. Bir doğru olacak. Allah rızası için yapılan her türlü iyilik ve yardımdır. Evet, maddi manevi her türlü iyilik ve yardımdır sadaka. Sadece maddi olarak yerine getirilen bir ibadettir. Yanlış arkadaşlar. Manevi olarak da yerine getirilir. Her zaman yerine getirilebilen bir sünnet bir ibadettir. Evet, sadakayı her zaman verebiliriz ve sünnet bir ibadettir. Burada hangisinde? A şıkkında verilmiştir doğru cevap arkadaşlar. on ikiye geçelim.
Ee, ayet ve hadis mealleri bir arada düşünüldüğünde en çok hangi iki kavram ön plana çıkmıştır? Onların mallarında yardım isteyen ve e, iffetinden dolayı isteyemeyip mahrum olanlar için bir hak vardır arkadaşlar. Bu bence yardımlaşma ile ilgili. Yardımlaşma. Müminler birbirini sevmede, birbirine merhamet etmede, şefkat göstermede bir beden gibidir. Evet arkadaşlar, bu da nedir? Dayanışmadır değil mi? Dayanışma. Yardımlaşma ve dayanışma nerede? Bu danışma değil, cesaret değil, tevekkül değil. Evet, cevabımız B şıkkı arkadaşlar. on iki B olacaktı. on üçüncü soruya geçelim arkadaşlar. Verilen ayet mealinde zekat ibadetinin hangi yönü vurgulanmaktadır diyor. Malları Allah yolunda harcayıp da arkasından başa kalkmayan, fakirlerin gönlünü kırmayan kimseler Allah katında ödülleri vardır. İsteyeni sakın azarlama diyor. Hangi mallardan verileceği değil, oranı da yazmamış, ne zaman verileceği de değil, nasıl verileceği. Zekatımızı nasıl vereceğiz arkadaşlar? Hiç kimsenin başına kalkmayacağız, kimsenin gönlünü kırmayacağız ve azarlamayacağız. on dördüncü soruya geldik arkadaşlar. Ee, İslam'ın beş temel şartından biri olan zekat ibadetini yerine getirmenin bazı koşulları bulunmaktadır. Ee, buna göre hangi koşullardan biri değildir? Akıllı ve ergen olmak. Evet, bu var arkadaşlar. Ee, zekat vermek için. Erkek olmak. Yok, kadınlar da zekat verebilir. Bu olmaz. Dinen zengin sayılmak. Evet, nisap miktarımız zengin sayılmaktı. Bu da var arkadaşlar. Sağlıklı olmak, yani zekatta sağlıklı olmak önemli değil. Hasta olsan da zekatını verebilirsin. Sahip olduğu paradan, maldan daha çok borcu olmamak. Evet, bu da doğru arkadaşlar. iki ve dört cevabımız. Evet, diğer soruya geçelim arkadaşlar. Soru on beşteyiz. Ee, verilen paragrafa göre aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılabilir diyor. Zekat ve sadaka veren insanlar hem Allah'a hem de toplumda zor durumda bulunan insanlara karşı görevini yapmış olurlar. Evet arkadaşlar, zekat veren insanlardan bahsediyor. Görevlerini yerine getirmiştir. Bakın, bu zekatın bireysel faydası. Zekat ve sadaka ekonomik yönden durumları iyi olan insanların içlerinden gelerek yoksul, düşkün ve borçlu insanlara yardım etmelerine aracılık eder. Bu iki ibadet zengin ve fakir arasındaki yakınlaşmayı, karşılıklı sevgi ve saygıyı güçlendirir. Bu da toplumsal faydaları değil mi? Evet, cevabımız Bursa. Zekat ve sadakanın bireysel ve toplumsal öneminden bahsetmektedir. Evet arkadaşlar, on altıncı sorumuza geçelim. Ee, verilen metne göre Hazreti Şuayb hakkında kesin olarak söylenebilir. Bakalım, Hazreti Şuayb Medyen ve Eyke ahalisine gönderilen peygamberdir. İbrahim aleyhisselam veya Hazreti Salih soyundandır. A şıkkına bakacak olursak arkadaşlar kesin olarak bunu söyleyemeyiz. Ya Salih ya İbrahim. Bunu eledik. Ee, soyunun anne tarafından Lut aleyhisselamın kızına ulaştığı ve Eyüp ile teyze oğulları olduğu rivayet edilmektedir. Teyze oğulları diyor arkadaşlar. Burada amcaoğlu demiş. Bu da yanlış. Hazreti Musa'nın kayınpederidir. Evet, Kızı Hazreti Musa ile evlenmiştir. Evet arkadaşlar, bu doğru olabilir. İşkence var mı bakalım. İşkence ile ilgili bir şey yok. Evet arkadaşlar, cevabımız Hazreti Musa. Hazreti Musa arkadaşlar Şuayb peygamberin kızıyla evlendiği için onun damadıdır. Evet, on yedinci soruya geldik. Evet arkadaşlar, Kur'an Maun suresi ile ilgili bir soru bu. Ee, Kur'an-ı Kerim'in yüz yedinci suresi olan Maun suresi adını son ayette geçen Maun sözcüğünden almıştır. Maun yardım ve zekat anlamına gelir. yedi ayetten oluşur. Mekke'de inmiştir. Allah'ın nimetlerini ve hesap gününü inkar eden nankör, diğeri amellerini gösteriş için yapan riyakar olmak üzere iki tip insan tavsiye pardon tasvir edilmektedir. Buna göre e, hangileri doğru değildir arkadaşlar? Bunu bulacağız. Surenin ele aldığı konulardan biri yardım, yardımlaşma. Evet, adı üstünde zaten maun yardım demekti. İyilik yaptığımız kişilere bunu hatırlatmalıyız. Evet, bu yanlış bir davranış arkadaşlar. Allah'ın nimetlerine dair şükretmeliyiz. Ahiret gününe iman etmek esastır. Evet, cevabımız iki sadece. Evet, on sekizinci soruya geldik arkadaşlar. Ee, buna göre diyor numaralandırılmış ifadelerden hangileri din, birey ve toplum ilişkisi açısından doğru kabul edilebilir? Evet, doğru olanı bulacağız arkadaşlar. Birey ve toplumlar iyiye ve güzele yönlendirmek üzere hükümler ortaya koyar. Evet, bu doğru olabilir arkadaşlar. E, toplumların barış ve huzur içinde yaşamalarını zorlaştırır. Hayır, kolaylaştırır, tam tersi. Din, inanç, ibadet ve ahlak yönüyle toplumun tamamını kuşatır. Evet. Din Allah'a kulluk etmeyi ve insanlara saygılı olmayı ister. Bu da var arkadaşlar. Cevabımız Denizli. on dokuzuncu soruya geldik. Evet arkadaşlar, dinin temel gayesi, amacı e, tek bir yaratıcı olduğu gayesiyle insanların birlikte barış, huzur içinde din, mal, can, akıl ve neslin korunmasıdır arkadaşlar. Buna göre numaralandırılmış ifadelerden hangisi dinin temel gayesine uygun görülebilir? Bireyin ahlakan geliştirmek, evet bu olabilir arkadaşlar. Ee, huzurlu ve mutlu bir toplum inşa etmek, evet bu da olabilir. Tek başına yaşama becerileri geliştirmek, bu olamaz arkadaşlar. Yalnızca ahiret mutluluğunu temin etmek, hayır. Yalnızca ahiret değil, hem ahiret hem dünya mutluluğu arkadaşlar. Cevabımız bir ve iki. Evet, e, yirminci soru ve son soruya geldik arkadaşlar. E, burada hay-, e, din ve hayattan bir soru çıkmış. Mahmut Bey İslam dininin korunması konusunda önem verdiği değerlerden hangisine daha çok dikkat etmiştir? Yani dikkat çekmiştir. Bakalım. Fabrikatör Mahmut Bey fabrikasında yüzlerce işçi çalıştıran bir işverendir. Mahmut Bey çalışanların haklarına riayet etmekte, onların sosyal hukuki haklarını vermekte, maaşlarını zamanında ve eksiksiz ödemektedir. Bu yüzden çalışanları tarafından çok sevilir. Fabrikanın bulunduğu bölgede Ee, fabrikanın bulunduğu bölgede pardon, çıkan bir salgın hastalığı iş sağlığı ve güvenliği açısından riskli bulunan Mahmut Bey bu durum ortadan kalkıncaya kadar çalışanlarına izin vermiştir. Evet, salgın bir hastalık var. İnsanların sağlığı önemli değil mi? Mahmut Bey bu salgın hastalık kalkasıya kadar çalışanlarına izin vermiştir. Yani onların canını korumuştur. Canlarını korumak için izin vermiştir. Bu da cevabımız B şıkkı oluyor. Evet arkadaşlar, sorularımız burada bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler.